Selam dostlar. Yeni yılda hedeflerinizi belirlediniz mi? Eğer belirlediyseniz harika. Umarım hedefleriniz SMART hedeflerdir. Eğer SMART hedeflerin ne olduğunu bilmiyorsanız başka bir videoda bu konuya detaylıca değinebiliriz. Bugün ise hedef koymaktan bir adım öteye gidiyoruz. Sistem kurmaya. Konuya başlamadan önce gelin hedefle sistem arasındaki farkı anlayalım. Hedef yirmi kilo vermek. Sistem bu yirmi kiloyu vermek için alacağımız günlük aksiyonlar. Mesela her gün otuz dakika yürüyüş yapmak. Başka bir örnek. Hedef finansal özgürlüğe ulaşmak. Sistem her ay maaşımızın belirli bir yüzdesini sistematik olarak yatırım araçlarına yönlendirmek. Anlıyoruz yavaş yavaş, değil mi? Bir de kariyer üzerinde bakalım. Hedef kurumsal bir firmada yönetici olmak. Sistem, yabancı dilin önemini bildiğimden dolayı her gün otuz dakika yabancı dil çalışmak ve diğer bir otuz dakikada da teknik olarak terimleri öğrenmek, teknolojileri takip etmek, güncel haberleri okumak. Buradaki en büyük fark şu. Hedef genellikle ulaşılması uzun zaman alan ve uzakta duran bir şeydir. Bazen hedefi başaramadığınızı fark ettiğinizde motivasyonunuzu kaybedebilirsiniz. Ya da hedefi başarabilecek olsanız dahi, yani gidiş yolunuz doğru olsa dahi anlık olarak çektiğiniz durum fotoğrafıyla olmak istediğiniz yerde kendinizi karşılaştırdığınızda başaramadığınızı göreceksiniz. Bu da motivasyon kaybına sebep olacak. İnsan beyni şöyle düşünüyor. Ben buradayım, hedefim orada, aramızda bu kadar fark var, başaramadım. Halbuki olduğunuz yerle başladığınız yer arasında uçurumlar var. Yani siz aslında yol aldınız. Fakat eğer hedefe kilitlenirsek bunu bazen göremeyebiliyoruz. Bunu nasıl değiştireceğiz? Sistem kurarak. Sistem sizi her gün küçük başarılarla motive eder. Günlük aksiyonlarınızı tamamladığınızda o günü kazanmış hissedersiniz. Şimdi bir sistem nasıl kurulur? Daha detaylı inceleyelim. Ne yapmak istediğimize karar vermemiz lazım. Birinci adım bu. Örneğin ben finansal özgür olmak istiyorum. Hedefimi belirledim. Şimdi bu hedefi küçültüp gerçekçi sistem parçaları, sistem hedefleri koymam gerekiyor. Aylık kazancım var. Bu kazancımı ayırmam ve yatırıma yönlendirmem gerekiyor. Ama hala bu bir sistem hedefi değil. Sadece yapmam gereken şeyi biliyor olmam.
Bunun bir sistem parçası haline gelmesi için matematiksel değerleri içeriyor olması lazım. Ne demek istiyorum? Ben yüz x para kazanıyorum. Bu yüz x'in altmış x'i benim minimum yaşam giderlerime harcamam gereken para. İşte bunun içinde kira var, faturalar var, mutfak masrafları var vesaire vesaire. Ve aynı zamanda bir insanım ve bazı giderlere ihtiyaç duyuyorum. Ne gibi? Sosyalleşmek için dışarıda harcayacağım paraya ya da canımın çektiği şeyi alabilecek paraya, ihtiyacım olmasa dahi ya da ihtiyacımız olmasa dahi başkalarını sevindirmek için alacağımız hediyenin parasına. Tamam, onun için de diyelim ki bir on beş x ayırdım. Ne yaptı? yetmiş beş. altmış artı on beş, yetmiş beş x. Bu yetmiş beş x parayı yok gibi görüyorum. Ne kaldı geriye? yüzde yirmi beş. Diyorum ki bu yüzde yirmi beş parayı benim aylık olarak yatırıma yönlendirmem gerekiyor. Bitti. Hedefi küçülttüm ve sistem için gerçekçi küçük hedefler belirledim. Aylık yüzde yirmi beş biriktir. Üçüncü adım takip etmek ve ölçmek. Şimdi diyelim ki ilk üç ay ben bu aksiyonu yerine getirdim. Ocak'ta yüzde yirmi beş yatırdım. Şubat'ta yüzde otuz yatırım yaptım. Mart'ta yüzde on beş yatırım yapabildim. Bu benim dördüncü adım için gerekli olan datayı toplama adımım. Dördüncü adım da optimize etmek. Hedeften ne zaman sapmışım? Şubat'ta yüzde beş artıya, Mart'ta yüzde on beş eksiye bir sapma var. Şubat'ta ne oldu da ben fazla para biriktirebildim ya da yatırıma yönlendirebildim. Ee, birisine hediye almamışım ya da canım o zaman o ay fazla bir şey çekmemiş ki fazla para biriktirebilmişim vesaire vesaire. Peki Mart'ta ne olmuş? İşte beklenmedik, öngörmediğim birisinin doğum günü çıkmış, ona hediye almak zorunda kalmışım. Ya da kaza yaptım, arabanın masrafı çıktı. Belki de kış soğuk geçti ve doğalgaz param fazla geldi gibi. Orada yüzde on eksi. Şimdi bu sapmanın kaynağını belirledikten sonra bir şeye bakmam gerekiyor. Mart'tayız ya. Önümüzdeki diğer dokuz ay sistem gene bu şekilde etkilenecek mi? Yani eğer kaza yaptıysam ve ben bu e, tamir masraflarını vesaire kredi kartıyla ödeyip bunu dokuz ay taksite böldürdüysem eğer, bu demek oluyor ki benim bir miktar etkilenmem gerekiyor. Yani artık hedefimin yüzde yirmi beş arttırmak değil, yüzde yirmi arttırmak olması gerekiyor. Bu da benim haliyle nihai hedefimi, yani yılın başında koyduğum hedefi de güncellemem anlamına geliyor. Beşinci adımda kendimizi ödüllendirmek. Ben bunu tam olarak sistemin bir parçası olarak görmüyorum açıkçası. Çünkü zaten söylediğim gibi her ay ben yüzde on beş kendime bir para ayırıyorum. O benim zaten ödülüm. Anlatabildim mi? Bu konu bazında düşünecek olursak. Şimdi ne diyelim? Diyelim ki sağlıklı yaşam üzerine bir hedef belirleyelim. Ee, ne yapmak istiyorum? Kilo vermek istiyorum. Ama işte on kilo vermek benim hedefim yerine sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturmak benim hedefim olsun. Yani kilo zaten kaybedilecektir eğer sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturabilirsem eğer. Bu belirlediğim şey. Peki bunu nasıl sistemin küçük hedefleri haline getireceğim? Günde otuz dakika yürüyüş yapalım. Yemeklerden önce su içelim ya da günde toplam sekiz bardak su içelim. İşlenmiş gıdalardan, şekerlerden uzak duralım. Tamam, bu gün içerisinde belirlediğim hedefler. Ne diyelim? sekiz bardak su, otuz dakika yürüyüş, işlenmiş gıdalardan uzak durmak. Üçüncü adıma geçiyorum. Takip et ve ölç. Bunun için haftalık ve aylık kontrol noktaları belirleyebiliriz. Mesela finansal özgürlük örneği için bu aylık kontrol noktaları olabilir. Neden? Çünkü ben ayda bir kere maaş alıyorum ve o maaşın belirli bir yüzdesini yatırıyorum. Ama bu sağlıklı yaşam için bu kontrol noktası günlük bile olabilir ki haftalık daha mantıklı. Haftalık ne yapacağım demek bu? O belirlediğim sistemin küçük hedeflerine ne kadar uyup uymadığımı takip edeceğim. Yani dördüncü adım için data toplayacağım. İşte bu hafta ya da bugün ne kadar yürüdüm, ne kadar su içtim, hangi günler şekerli gıdalarla ya da işlenmiş gıdalarla beslendim. Bu dataları topladıktan sonra sistemi optimize etmeye geçiyoruz. Diyelim ki ben haftalık bir takip etme periyodu koydum. Sistemi optimize etmek de her takipten sonra olması gereken bir şey.
E, kontrol etme periyodunda fark ediyorum ki ben işlenmiş gıda almamışım, sekiz bardakta su içmişim ama bazen otuz dakika yerine yirmişer dakika yürümüşüm. Tamam mı? Bu ne demek? otuz dakika yürüyüş neden yapmadım? Onu bir kontrol etmem gerekiyor. Neden yapmadım? Belki de meşguldüm. Ya da zamanımı iyi ayarlayamadım. Ya da otuz dakika yürümek beni zorluyor. Diyelim ki otuz dakika yürümek beni zorluyor. O zaman ne yapmam gerekiyor? Yürüyüş süremi yirmi beşe, belki de yirmi dakikaya düşürmem gerekiyor. Ne zamana kadar? Bu haftalık kontrollerde yirmi dakikanın benim için az olduğunu düşündüğümde bu hedefi tekrar otuza çıkartmam gerekiyor. Yani bu sistemi optimize etmek devamlı canlı olan bir şey. Yani yılbaşında ben hedefi koydum, her gün bunu yapacağım dedikten sonra yapabileceğim bir şey değil. Beşinci adım kendimi ödüllendirmek. Tamam. Bu hedefte kendinizi ödüllendirmek şöyle olabilir. Mesela bir ay boyunca ben yürüyüşlerimi aksatmadım, su içmemi bozmadım ve şekerli gıdalardan da olabildiğince uzak durdum. Ne yapabilirim? İşte kendime yeni bir spor ayakkabısı alabilirim ya da beğendiğim bir spor aktivitesine katılabilirim. Bu hem beni motive edecek hem de daha çok spor yapmış olacağım. Yani daha fazla sağlıklı yaşamış olacağım. İşte hedef koymak kadar önemli olan bir diğer konu da sistem kurmak ve o sistemi sürdürülebilir hale getirmek. Unutmayın, günlük aksiyonlarınız sizin başarınıza giden en güvenli yoldur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu yıl sistem kurar ve hedefinize bir adım daha yaklaşırsınız. Görüşmek üzere.